Oraya da gitmedik. Beraber gideriz. Sayın Valimle beraber gideceğiz. Tamam. Şey, inşaata, inşaata gitmedik. Yani. Tamam. Biz normal jandarmaya gittik. Evet. Herhalde buradan sonra inşaata geçeriz.
Müsaade edebilir misiniz?
Nasıl oturma düzenimiz içeride mi?
Sayın Vekilim, e, işte uygun görürseniz kısa konuşma.
Siz olayı bir anlatın bize olur. Önce sen de anlat bize.
Deha mikrofon.
Şöyle.
Neydi?
Böyle bir düzenek yok. Öyle mi?
Evet, bir de zaman sıkıntısı var.
O zaman şöyle yapalım. Sizi şöyle karşıya alalım. Siz bize bu olayı bir anlatın. Ne yaptık burada? Ondan sonra da biz hayırlı olsun.
Şey, cihaz.
Mikrofon. E, Hüsnü Bey nerede? Kızım mikrofon. Mikrofon.
Sayın Valim, Sayın Vekilim, kıymetli protokol üyeleri,
Aç.
Vatandaşlarımız, basın mensuplarımız, hoş geldiniz açılış programımıza. Tosya Şeyh İsmail Rumi Camii iki bin on dokuz yılı sonunda yer teslim yapılmak suretiyle esaslı bir onarım programına dahil edildi. Bu aşamada caminin genel olarak hemen hemen bütün alanlarında, çevre dahil olmak üzere çok esaslı dokunuşlar yaptık. Bütün cephelerinde sıva asfaları dahil olmak üzere minaresinde, iç tarafta minber ve iç pencere tarafında, yine mahfil katını taşıyan e, Ahşapların değiştirilmesi, bu anlamda çevre üzerinde daha önce olan ve oldukça çevreyi daraltan ve yıkılmaya yüz tutmuş olan türbe kısmı vardı. Onu açık bir hale getirdik. Yanı sıra e, tuvalet e, vardı yine o aşamada. Onu da yıktık. E, şu anda burada bir tuvalet ve şadırvan yok ama e, proje esnasında e, belediyemiz şöyle bir taleple bize geldi. Alan çok dar olduğu için ki bu da bizi mutlu etti. Şu anda alt kısmında belediyemizin bir alanı var. E, kendileri buraya biz yapalım ve caminin çevresi açılsın diye bir talep gönderdiler. O bağlamda biz de çok uygun gördük. Sağ olsunlar. E, resmi anlamda da altyapısını oluşturmuş vaziyetteler. İnşallah kış ayına girmeden bitirilmiş olacak. E, caminin genel olarak e, durumu bizim açımızdan e, güzel bir restorasyon olduğunu söyleyebilirim. E, bir sıkıntımız yok. Sadece hazire bölümüyle ilgili zaman zaman vatandaşlardan gelen bazı e, taleplerimiz vardı ve talepler vardı. Burada metfun olan zatlar var ama e, biz geçmişe dair çok fazla bilgi olmadığı için orada bir isim yazma şansımız olmadı. O konuda çok fazla talep aldı. Bunları açıklamak istiyorum. Çünkü arka tarafta mezarlıklar var ama isim yazılı değil. E, bunun da e, nedeni bu. E, e, müftülüğümüzle o konuda istişare halindeyiz. Çok sağlıklı verilere ulaşabilir isek orayla ilgili çalışma yapacağız. Elimizde çok resmi, o anlamda çok ciddi, yani yaz yazacak kadar e, bir bilgi olmadığı için, tarihsel bir bilgi, onu eksik bıraktık. E, bu bağlamda da vatandaşlarımızın bu konuda bilgi olmasına, e, bilgisi olmasına fayda var diye düşünüyoruz. E, bu restorasyonda ben emeği geçen e, bölge müdürü ve personellerime, yine e, Asmer Emlak Limited Şirketi firmasına, çevre e, tanziminde e, ve düzenlemesinde özellikle biz de yardımını esirgemeyen Tosya Belediye'mize, e, bütün süreçte bize katkısı olan, en, en önemlisi e, ciddi bir sabır gösterip iki yıl boyunca e, çok uzak yerlerde ibadete giden vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kurumum ve şahsım adına saygılarımı sunuyorum. Katılımınızdan dolayı tekraren tekraren teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Sağ olun. Sayın Vekilim.
Sayın Valim, Belediye Başkanım, kıymetli protokol üyeleri, değerli Tosyalı hemşehrilerim, hepinize Cumartesi'ni tebrik ediyorum. Allah hayırlı eylesin. Tabii son on on beş yıldır gerçekten tarihi eserlerimizin yeniden eski hüviyetine kavuşturulması, ayağa kaldırılması noktasında Kastamonu'da çok büyük adımlar attık. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürlüğümüz, Kastamonu'nun zaten bu açıdan zengin bir e, tarihi var, geçmişi var, medeniyeti var. Bu geçmişimize sahip çıkma adına bu eserlerin, camilerimizin, medreselerimizin, efendim e, külliyelerimizin,
Kastamonu'da yüz seksen beş. Kastamonu. Bölge düzeyinde, genelinde ilçede olarak yüz seksen beş mescit. Mesela buradan duymak yapabiliriz ama
hamamlarımızın ayağa kaldırılması, tekrar işlevsel hale getirilmesi gerçekten e, hem Kastamonu'da yaşayan bizler olarak bizleri çok memnun ediyor, hem de emin olun dışarıdan gelen, Kastamonu'yu e, gezmeye, görmeye gelen herkes de yani ne kadar e, derin bir geçmişiniz var, ne kadar e, derin bir kültürünüz var diye bizlere bunu ifade ediyorlar.
tek
Tabii bu manada çok iyi bir noktaya geldiğimizi söyleyebilirim. Kastamonu merkezde mesela artık e, restore edecek değil mi?
çok
E, çok az belki de kalmadı diyebilirim.
Hemen hemen kalmadı.
Köylerimizdeki camilere şu anda e, son yıllarda başladık. Onları yapmaya devam ediyoruz. İnşallah bu ve benzeri eserleri tekrar e,
Şu an merkezde kaç tane cami restorasyon?
bizim İbn Hacer Camisi var.
yenilenmiş, restore edilmiş haliyle halkımızın, hemşerilerimizin
Atmaca var. Küçük dört tane merkezde. Dört tane,
Dört tane devam ediyor.
hizmetine sunmaya devam edeceğiz.
evet, dört tane var inşallah.
Bu anlamda bu tarihi camimiz de, Şeyh İsmail Rumi camimiz de e, gerçekten müdürümün bahsettiği gibi çok da güzel olmuş.
İkisini de inşasını açacağız.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar e, Cuma'nızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Hocam, sen niye göremedik? Bu mikrofon önce senin bir böyle bir tanıtman lazım. <laughs> Sayın Milletvekilim, sevgili Kaymakamım, Alay Komutanımız, Komando Alay Komutanımız, Bölge Müdürümüz, çok kıymetli Tosyalılar, Belediye Başkanımız, kıymetli misafirler, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, Sayın Bölge Müdürümüz Erdal Bey güzel bir şekilde özetledi. Sayın Vekilimiz de Kastamonu'nun özellikle e, tescilli vakıf eserleri konusunda ne kadar zengin bir il olduğundan da bahsetti. Gerçekten de Kastamonu e, tarih ve doğa şehri ama aynı zamanda bir inanç şehri. Boşuna biz kadim şehir demiyoruz. Gerçekten de her anlamda çok güçlü medeniyetin, çok güçlü bir topluluğun e, izlerini en üst seviyede taşıyor. Bugün de burada bunun en son örneklerinden bir tanesindeyiz. Şeyh İsmail Rumi Camii. Özellikle iki bin dört yılından itibaren Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz Kastamonu özelinde tüm ülkemizde olduğu gibi çok yoğun bir çalışma içerisinde. Şu an bile dörde yakın Camimiz öyle mi?
Evet.
E, restorasyon çalışmaları il merkezinde devam ediyor. İnşallah iki tanesini önümüzdeki ay içerisinde tekrar hizmete açacağız. Geçen sene yine böyle güzel bir kalabalıkla Benli Sultan açılışını gerçekleştirmiştik.
Evet.
E, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz atamızın, ecdadımızın yadigarlarını birer birer güçlü bir şekilde ayağa kaldırıyor. Ve Kastamonu'nun özellikle inanç turizmi alanında da çok ciddi bir cazibe merkezinde bu eserlerde zaten çok ciddi katkı sağlıyor. Yanılmıyorsam yüz seksen beşe yakın bu anlamda Kastamonu'da vakıf tescilli eserimiz var.
Mesela tescilli vakıf eserimiz.
Bu da müthiş bir zenginlik. İnşallah bunların biz hem bakım onarımlarını aynı zamanda bakımlarını. Çünkü yaşatılması da çok önemli. E, bu anlamda arkadaşlarımızın çok güzel çalışmalar var. Ben de Sayın Bölge Müdürümüz nezdinde tüm Vakıflar Bölge Müdürü personelini tebrik ediyorum. Ayrıca mahalle halkından, halkı da iki yıla yakın bir süre e, camide mahrum kaldılar. Biraz zorluk çektiler, haklarını helal etsin ama sabrın sonunda da böyle güzel bir esere kavuştular. E, ben tekrar birazdan tekrar ibadet açacağımız Şeyh İsmail Rumi Camisi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada edilecek ibadetlerin kabul ve makbul olmasını diliyorum. Tekrar emeği geçen tüm arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Sağ olun. Şimdi müdürüm aslında buranın hikayesiyle alakalı biraz daha bilgi var mı sende? Ee, He?
Araştırıyoruz Sayın Valim.
Araştırıyoruz.
Ee, bölge müdürümüzün dediği gibi net bilgiler, aynen net bilgiler
Güzel bir kitap. Heh.
Kitabe hazırlanıyor Sayın Valim.
olduğu zaman kitabesini yapacağız.
O net bilgiye ulaşmaya çalışıyor.
Evet. Burada Kastamonu'da en büyük eksikliğimiz, eksikliklerimizden bir tanesi bu mahallede. Ama çalışıyoruz buna, değil mi? Üniversitelerimizde de böyle.
Pardon.
Burası on yedinci yüzyıl.
Bu bin beş yüz. bin beş yüz. Aynen.
Şeyle aynı dönem.
Evet. Buyurun. İçeride de Türkçe bir duasını yapın, tamam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, bizlere dünyada iyilik ve güzellik ver. Ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Rabbimiz bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Cennetine koy, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi.
İlahi Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, ordumuzu, askerimizi sen muhafaza eyle. Devletimizi içeriden ve dışarıdan yıpratmak isteyen, yıkmak isteyen din düşmanlarına, hainlere sen fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi onların tuzaklarını kendi başlarına geçir. Bizleri sağ selamet, huzur, afiyet içerisinde düzlüğe çıkar Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, minarelerimizden okulan ezanlarımızı dindirtme. Şafaklar gibi dalgalanan bayrağımızı indirtme. Düşmanlarımızı sevindirip dostlarımızı üzme Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, şu anda açılışını yapmakta olduğumuz camimizin ilk inşa edenlerine rahmet eyle. Yeniden inşa edenlerin, bu konuda emeği geçenlerin ve şu anda duamıza amin diyenlerin de geçmişlerine rahmet eyle Ya Rabbi. Bu camimizin ve bütün camilerimizin cemaatini bol ve daim eyle. Ya Rabbi, bizleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi mescitlere bağlı olanlara arşın gölgesinde gölgelenmek şeklindeki müjdesine mazhar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Bizleri de sevdiğin, seçtiğin kullarının zümresine ilhak eyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Başkanımız da gelsin, komutanımız gelsin. Gel Mehmet Albay. Cahit Albay. Evet. Evet. Buyurun. Evet, emeği geçenleri tekrar tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. İbadetleriniz makbul olsun inşallah. Hayırlı olsun. Eyvallah. Giriyoruz değil mi? on beş dakikamız var. İçeride dedik. Burada ne var?
Ee, Sayın Valim, burası arka cemaat mahalli. Üst kata da buradan çıkış yapılabiliyor.
Öyle mi?
Sayın Valim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, T V otuz yedi, ben Gülay Acar. Ee, şu an canlı yayındayız Sayın Valim. Ee, Tosya'mıza hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Birkaç sizden e, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi biraz önce de konuşmamızda ifade ettik.
Ee, bugün Tosya'ya çok hayırlı bir iş için geldik. Geçen hafta da buradaydık. Ee, şimdi bugün iki yıldır yaklaşık restorasyon çalışması devam eden Şeyh İsmail Rumi Camisi'nin açılışına geldik. Ee, işte birazdan gezeceğiz ama dıştan baktığımız haliyle son derece güzel bir eser ortaya çıktı. Ee, Kastamonu'daki vakıf eserlerinin ayağa kaldırılması, yaşatılması noktasında bölge müdürü olarak çok yoğun bir zaten çalışma içerisindeyiz. Hemen hemen tüm vakıf eserlerimizi canlı bir şekilde ayağa kaldırdık. İnşallah bundan sonra da bakımlarını en üst seviyede yapacağız. Bizlerden, ya önceki büyüklerimizin, atalarımızın geçmişini bize emanet ettiğinde inşallah biz yakışır bir şekilde bizden sonraki nesillere de aktarma konusundaki ödevimizi yerine getireceğiz. Ee, Kastamonu'nun ve Tosya'nın inanç turizmine de katkı sağlayacak bu eserin yapımında emeği geçen tüm arkadaşlara tekrar tebrik ediyorum. Allah e, hayırlı uğurlu etsin. E, bu vesileyle de Tosya'ya da hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Buyurun.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sayın Valim, hoş geldiniz.
Öyle mi?
Kastamonu Vakıflar Bölge Müdürlüğü İnşaat Mühendisi Mustafa Aydın.
Mustafa Bey, siz mi kontrollük yaptınız?
Ben yaptım Sayın Valim.
Çok güzel. Burası kadınlar bölümü. Ne oldu?
Yok, erkekli.
Yani ne demek?
Işıl
Sıfır anlamı, öyle mi?
Kalabalık olduğu zaman içeri giriyoruz.
Evet. Öyle mi? Nasıl meydan burası? Öyle mi? Kata bakalım.
Tabii buyurun.
Aman dikkat. Oo, buraya uzun boylular giremez demek ki.
Bana göre. <laughs> Bize göre.
He?
Siz de benden az uzunsunuz.
Vallahi. Niye böyle bu?
Sayın Vekilim, hoş
Öyle mi?
Efendim, hoş bulduk.
geldiniz.
Sağ olun.
Sizden de birkaç cümle alabilir miyiz efendim?
Evet, demin de konuşmamızda ifade ettik. Gerçekten bu ve e, buna benzer eserlerimiz son e, on beş yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki gösterdiği hedef doğrultusunda Kültür Bakanlığımız Vakıflar, Genel Müdürlüğümüz Vakıflar, ilimizde bulunan Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından e, çok sayıda eserimiz gerçekten e, yakışır şekilde kazandırıldı ilimize.
Tosyalılar kısa boyluymuş demek ki. Baksana zamanında.
Hemşerilerimizin kullanımına sunuldu. Bugün de Şeyh İsmail Rumi Camii'nin böyle güzel bir caminin, böyle tarihi bir caminin açılışında birlikte olmaktan dolayı, Tosya'da olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Tosya'dan Şeyh İsmail Rumi Camii'nin açılışından canlı yayın yaptım. Ee, açılışımıza çok sayıda misafirlerimiz ve bürokratlar katıldı. Ee, Tosya'mıza çok güzel bir hizmet yapıldı. Camimiz restore edildi. Ee, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, bugün cuma, herkesin cumasını kutluyorum. Dualarda buluşmak üzere diyorum ve ezanımız okunuyor. Birazdan da e, cemaatimizle namaz kılınacak efendim. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Evet, şöyle ben size camimizi de biraz göstererek öyle veda edelim. Ben
Ve cuma namazı farz değil.
Onun için çıkıyoruz. Allah kabul etsin. Evet sevgili izleyenler, şöyle size camimizin dışından da görüntüler vermek istedim. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın.